Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve Destur ve Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. İnne dîne indallâhil İslam. Din Allah indinde İslam dinidir. Bütün Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar ilelebet İslam dini Allah Azze ve Celle'nin emrettiği dindir. Başka din yok. Ne için? Çünkü İslam merhamet dinidir. Bütün e, peygamberler merhamet, rahmetle gelmişler. Allah Azze ve Celle'nin Rahman ve Rahim adıyla hepsi insanlığa iyilik olsun diye gelmişler. Hem insanlığa hem insanlara hem her türlü mahlukata merhamet, merhamet birinci emirdir İslam dininde. İslam savaşta bile yaşlıları, çoluk çocuğu öldürmek yasaktır. Onlara merhamet, Allah'ın merhameti üzerlerinde olsun. Yani kafirde bu de, merhamet diye bir şey yok. Hiçbir şey yok. Nefsi ne istiyorsa onu yapar. Ne insan bırakır, ne hayvan bırakır, ne yer bırakır. Onların maksatları nefislerini, nefisleri için her şeyi yapabilirler. Bizim İslam'da nefsini en son e, bırakacaksın. Nefsine hiç bir kıymet vermeyeceksin. İsteklerini yapmayacaksın. Öyle yapmayınca insan olursun. Öteki türlü nefsinin peşinden gidersen vahşi hayvandan da beter olur. Allah e, muhafaza etsin. İşte her bütün dünya görüyor ama kafir e, umuru değil. Bu olabilir diyor. Kendilerine gelince en ufak bir şeyde kıyamet koparırlar. Yok e, konuşturmadılar, yok bilmem ne yapmadılar. Öteki türlü e, göz göre göre insanlar, hayvanlar ne varsa tüketmek istiyorlar. Allah e, yardım eder. Müslüman, Allah Müslümanla beraberdir.
Her şeyde bir hayır vardır. Yani şer bile olsa en sonunda hayır olacak inşallah. Bu ahir zamanın sahibi gelecek inşallah. Sahip gelince o vakit e, huzur olacak. Dünya huzuru ancak öyle geçer. Kötülükten huzur olmaz. Kötülükten kötülük gelir. İyilikle iyilik gelir. Allah o günlere tez zamanda yetişmemize, yetişmemize nasip etsin inşallah. Allah Müslümanları korusun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.